Merhaba Paşada nokta com takipçileri. Sıcak yaz günlerinin değişilmez mekanı olan Söğütalan Alabalık Restoran dört mevsim artık hizmetinizde. Peki pandemi sürecinde neler yapılıyor, nelere dikkat ediliyor ve hangi hizmetler sunuluyor? Bunu mekan sahibi Zafer Bey anlatacak bize. Zafer Bey, öncelikle sizinle burada tekrar bulunmaktan çok büyük bir mutluluk duyuyorum. Dünya genelinde çok zor bir süreç yaşıyoruz ve bu süreçten en çok etkilenen sektörlerden bir tanesi de yemek sektörü, restoran sektörü. Ee, siz de Söğütalan Alabalık Restoran olarak bu sürece nasıl hazırlandınız? Bu süreç sizin için nasıl gidiyor? Onu öğrenmek isteriz öncelikle sizden.
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, biz bu sürece çok hızlı ve çok güzel bir şekilde hazırlandık. Ee, şu an restoranımız açık, haftanın yedi günü hizmet vermekte. Ee, masa servisimiz devam etmekte. Hıfzıssıhha raporuna göre e, bizim restoranımız kaymakamlık onaylı, e, açık bulunmakta. İnsanlar gönül rahatlığıyla bir kere buraya gelip yemeğini yiyebiliyor. Hiçbir sorun yok. Onun haricinde e, tüm tedbirlerimizi dediğimiz gibi aldık. E, masalarda dezenfektanımız yemek yedikten sonra tekrar hepsi siliniyor. E, masalar arası sosyal mesafe zaten e, uygulanıyor. E, içeride gireceğiz, göreceğiz. Kapalı alanımızı hazırladık. E, çok güzel bir şekilde biz bu sürece hazırlığımızı yaptık, başlattık. Misafirlerimizi ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz.
Zafer Bey, yaz aylarının eşsiz bir mekanı haline gelmişti Söğütalan Alabalık Restoran. Şu an kışlık, az önce de bahsetmiş olduğunuz gibi kış bahçeniz, kış alanınız ile de hizmete devam ediyorsunuz. Peki çalışma saatleri nasıl oluyor? Pandemide bu nasıl oluşturuldu restoranınızda?
Akşam sekize kadar misafirlerimiz gelip burada gönül rahatlığıyla, e, aileleriyle, arkadaşlarıyla, eşleriyle, dostlarıyla oturup yemeklerini yiyebiliyorlar. Hafta sonu da burada hizmet veriyoruz. E, yine akşam saat sekize kadar hafta sonu da burada açığız. E, yasak kapsamından muaf olan misafirlerimize de e, hafta sonları burada hizmet veriyoruz.
Lezzeti sunmaya devam ediyoruz. Kış bölümüne girmek için sabırsızlanıyorum çünkü orada harika bir ortam var ve soba var.
Evet.
Soba var. Hemen geçelim oraya, bize orayı da tanıtın.
Tabii, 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 tabii.
Evet, şimdi kapalı alanımızdayız. Kış için özel olarak hazırlanmış olan bir bölüm. Zafer Bey, öncelikle elinize sağlık, harika bir yer olmuş. Nelere dikkat ettik burayı oluştururken?
Öncelikle bizim burada dört masamız var. Ee, bu dört masa pandemi kurallarına uygun. Her birinde sosyal mesafesi e, tam uyumlu. Arada paravanları var. Evet. E, iki masa yan yana otururken birbirinden rahatsız olmadan e, güzel bir şekilde yemeklerini yiyebiliyorlar. Onun haricinde her masada dezenfektanımız oluyor. E, masalar arası mesafeden bahsettik ama e, masaların Yemek başlangıcında ve yemek sonunda, e, özel olarak tekrar siliniyor, masalar hazırlanıyor bir sonraki misafirlerimiz için. Ee, onun haricinde havalandırma kanallarımız burada mevcut. Yani hava burada asılı kalmıyor. Sürekli bir sirkülasyon içerisinde. İnsanlar, aileler, e, eş dost gönül rahatlığıyla gelip burada yemeklerini yiyebiliyor. Hiçbir sorun olmadan.
Onun haricinde ısınma problemini nasıl giderdik?
Şöyle nostalji bir sobamızı biz buraya koyduk. Odun ateşiyle. İsteyen misafirlerimiz o nostaljiyi yaşamak için buradan birer parça odun alıyor, içerisine atıyor. O keyfi, o huzuru yaşıyor çünkü artık her ev doğalgazlı. Ee, biz burada ona özellikle dikkat ettik. Nostalji sobamızı buraya koyarak da insanların da bir miktar da ısınmasını da sağlamış oluyoruz. Daha keyifli bir vakit geçiriyorlar. Yemeklerini yerken, e, daha mutlu, daha huzurlu bir, e, atmosfer sağlamak için bu sobamızı buraya konuşlandırdık.
Yemek esnasında kalkıp sobanın üzerine ekmeğini ısıtan oluyor mu?
Aa, kış için zaten bu olmazsa olmazı. Her gelen misafir bizim söylememize gerek yok. Ekmeklerini buraya koyuyorlar. Güzel bir şekilde böyle kızartıyorlar. O nostalji orada yaşıyorlar. Nostalji, e, müzik çalarımız da zaten burada mevcut. Özellikle bazı akşamları Zeki Müren gecesi yapıyoruz. E, çok da keyifli oluyor. E, burada tüm gelecek, e, herkese, e, bu keyfi, bu huzuru yaşamaları için, e, tavsiye ediyoruz, öneriyoruz, e, bekliyoruz. Öyle diyelim.
Duvarlarda e, küçük dokunuşlar görüntülüyorum. Bunlar kimin eseri Zafer Bey?
Bu işlemeler, e, annemin daha önceden kendi, kendisi yapmış olduğu, e, ufak tefek detaylardı. E, sonra bunları nereye koyabiliriz derken, e, burada güzel kendilerine birer, e, yer edindiler. E, buraya artı bir hava, artı bir dekor sağladılar.
Misafirlerimiz zaten sunmuş olduğunuz lezzetleri biliyorlar ama belki bu röportajı ilk defa izleyecek olan takipçilerimiz olacaktır. Onlar için menüler konusunda bilgi alabilir miyiz sizden Zafer Bey?
Tabii bizim enfes lezzetli pişmiş olan alabalıklarımız var. E, burada favori lezzetimiz bizim soslu kaşarlı dediğimiz, e, garnitürlü, üzerinde kaşar peyniri koyuyoruz, servisini yapıyoruz. Bunlar tabii tereyağında pişmekte, özel güveçlerde, e, meşe odununda o böyle kokuyu sine sine, e, pişmekte, meşe kokusunu böyle üzerine ala ala pişmekte.
Evet.
E, onun haricinde bizim köftemiz var.
Evet.
Gerçek et. Yani hiçbir katkı maddesi yok, hiçbir kimyasal, hiçbir şey yok. Anne köftesi. Gerçi aynı tabiri caizse anne köftesi.
Tabii.
Ee, onu da aynı şekilde balığı yaptığımız usuldeki gibi fırında, güveçte, e, sosu ve kaşarlı şekilde yapıyoruz. Ee, o da enfes. Çok lezzetli. Çünkü her misafirimiz balığı tercih etmek istemiyor olabilir.
Evet.
O yüzden de, e, köftemiz, e, köfte seçeneğimiz var. Yemeği yedikten sonra da, e, fırında tahin helvamız var ki efsane. O yemekten sonra, e, o fırında tahin helvası kesinlikle denenmeli.
Hı hı.
Üzerine de semaverde çayımız var. Porselen demlik, e, birkaç çayı birlikte harmanlıyoruz, eliyoruz.
Hı hı.
Özel bir süreci var. E, şaşal su kullanıyoruz. E, bunlar bir araya geliyor, meşe odununda, e, demleniyor. Bunlar bir araya geldikten sonra da, e, çok lezzetli bir çay ortaya çıkıyor. E, yemekten sonra da bunları denemelerini tavsiye ediyoruz.
Bu süreç bizi o kadar yordu ki evlere kapalı kaldık. Gerçekten böyle bir ortamı çok özlüyoruz ve çok arıyoruz. Siz de bu dokunuşlarla birlikte hem lezzet hem kalite hem de hijyen konusunda müşterilerinizin sağlığını düşünen bir konseptle bu şey işlemi oluşturmanız Mustafa Kemal Paşa ve çevre iller için gerçekten çok büyük bir ayrıcalık olarak görünüyor. Ben tekrar size teşekkür ediyorum. Son olarak sizin söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı Zafer Bey?
Şimdi burada bizim e, üç farklı masa konseptimiz var. Birincisi açık alan. Hı hı. Açık alanda kamelyalarımızda gönül rahatlığıyla dört tarafı açık bir şekilde oturabiliyorsun. İkincisi yine açık alan ama e, korunaklı alan noktamız var. Hemen arka tarafımıza tekabül ediyor. Orada masalarda açık alan olarak oturup yemeğini yiyebiliyorsun. Ya da burada kapalı alanımızda tüm kurallara uygun yine oturup yemeğinizi yiyebiliyorsunuz. Bu ferahlık, e, bu konfor başka hiçbir yerde yok. Biz sadece Mustafakemalpaşa halkına değil, biz Bursa ve diğer çevre illerini de e, kapsayaraktan aslında güzel bir hizmet vermekteyiz.
Ben son olarak şunu belirtmek istiyorum. Yazın zaten bildiğimiz bir yerde, kışın sunmuş olduğunuz bu ayrıcalıkla Söğütalan Alabalık Restoran devam edecektir Mustafa Kemal Paşa'daki hizmetlerine. İnşallah bu maskelerden ve yasaklardan kurtulmuş bir şekilde en kısa süre içerisinde sizinle tekrar birlikte olma şansına da sahip oluruz. Ben tekrardan size hem teşekkür ediyorum hem de iş hayatınızda başarılar diliyorum Zafer Bey.
Evet. Rica ederim, çok sağ olun. Teşekkür ederim.